Platon, Hayatı ve Yapıtları. Platon, düşünce tarihinin çok okunan, üzerine çok sayıda araştırmanın yapılmış olduğu, etkili ve önemli düşünürlerin hiç yok ki en başında gelir. Bunun en önemli nedeni Platon'un hocası Sokrates ve öğrencisi Aristoteles ile birlikte etkisini modern zamanlara kadar devam ettirecek olan temel düşünce geleneği olarak Sokratik geleneğin veya teolojik dünya görüşünün kurucu düşünürü olmasıdır. Platon bunun dışında düşünce tarihinde adı pek çok ilkle birleşen, yani pek çok şeyi ilk kez olarak gerçekleştirmiş bir filozoftur. Bu ilklerden biri onun felsefede yazılı geleneği başlatmış olmasından ya da daha doğrusu tüm eserleri günümüze ulaşmış ilk filozof olmasından meydana gelir. Aslında felsefede veya Grek felsefesinde yazılı gelenek daha önce doğa filozoflarına başlamıştı. Bununla birlikte doğa filozoflarının varlık konusunda kaleme almış oldukları Perifusis, yani doğa üstüne adlı denemelerden hiçbiri günümüze erişmemiş, onlardan bize sadece bir takım fragmanlar kalmıştır. Sonra gelen ve felsefeyi deyim yerindeyse gökyüzünden yeryüzüne indiren Sokrates ise insan zihnini tembelleştirdiğine inandığı için yazılı söze pek bir değer vermemiş ve fikirlerini yazıya dökmemişti. Oysa Platon sadece kendi düşüncelerini değil, fakat Sokrates'in de görüşlerini aktarmak amacıyla pek çok felsefeci veya Platon yorumcusuna göre sadece felsefe değil, aynı zamanda birer edebiyat şaheseri olan diyaloglar yazmıştı. Platon'un adıyla birleşen bir diğer ilk ise bu kez onun felsefe veya felsefi araştırmayla felsefe eğitimini kurumsallaştıran ilk düşünür olmasını işaret eder. Buna göre o, İtalya ziyaretlerinin birinin ardından Atina'ya dönünce satın aldığı bir bahçenin etrafını çitlerle kapatıp üzerine derslikler inşa ettirmiş ve böylelikle tarihin tanıdığı ilk yüksek eğitim ve araştırma kurumu olarak akademiyi vücuda getirmişti. Üçüncü ilk, bu kez onun felsefe tarihini tanıdığı ilk büyük sistemin kurucusu olmuş olmasına işaret eder. Buna göre Yunan'da felsefi düşüncenin ilk temsilcileri olan presokratik düşünürler doğayı keşfederken sadece tabiat felsefesiyle meşgul olmuşlardı. Sonra gelen ve Fuske'yi keşfeden Sokrates ile sofistler ise merkezinde insanın olduğu etik ve siyaset felsefesi ağırlıklı bir sosyal felsefeyle uğraşmışlardı. Oysa Platon sadece metafizik ve doğa felsefesi veya moral ve politik felsefe üzerine yükselen bir sosyal felsefe yerine felsefenin bütün alt disiplin veya dallarını ihtiva eden dev bir sistem inşa etti. Felsefenin bütün konu ve problemlerine yer veren bu sistemde metafizik ya da varlık felsefesiyle epistemoloji, temeli ya da ana zemini meydana getirir. Sistemin bu iki temel disiplini ya da alt dalını varlık, bilgi, değer sürekliliğini temin edecek şekilde tamamlayan diğer iki dalı etik ile siyaset felsefesidir. Platon'un sisteminin merkezden dışa doğru gidecek şekilde halkaları eğitim felsefesinden, estetikten, bilim felsefesinden oluşur.
Hayatı. Platon dünyaya Atina'da M.Ö. 427 yılında gelmişti. O, Sparta ile yapılan savaşın son 4 ya da 5 yılı boyunca savaşacak yaşta olduğuna göre ilk gençlik yıllarında Atina'nın yaşadığı bütün sıkıntı ve çalkantılara yakından tanıklık etmişti. Adeimantos ve Glaukon adında iki kardeşi ve Potone adında bir de kız kardeşi vardı. Soylu bir ailenin çocuğuydu. Sadece annesi Periktione tarafından değil, fakat babası Ariston tarafından da Atina'nın en soylu ailelerinden birine mensuptu. Nitekim babasının soyu Kodros'a, annesinin soyu Solon'a kadar geri gidiyordu. Anne tarafından 30'lar cuntasının önemli isimlerinden olan Karmides ve Kritias'ın akrabasıydı. Onun çocukluğu ve gençliği aristokratik bir ortamda, edebiyat ve felsefeye dönük ilginin gelenekselleşmiş olduğu bir çevrede geçmişti. Grek aristokrasisinin gelenek ve normlarına göre yetiştirilen Platon, askerlik görevini yine zengin bir ailenin çocuğu olması dolayısıyla muhtemelen Süvari Birliği'nde yapmıştı. Aynı Grek aristokrasisinin geleneklerine göre gençliğinde jimnastikle uğraşan Platon'un gerçek adı büyük babasının isminden dolayı Aristokles'ti. Argoslu güreşçi Aristo'nun yanında beden eğitimi gören filozofa Platon adı beden gücünden veya göğsünün genişliğinden dolayı hocası tarafından verilmişti. Diogenes Laertios'un belirttiğine göre gençliğinde lirik ve dramatik şiirler yazmış ve bir ozan olmayı istemiş olan Platon, bu türden bütün eserlerini ve tragedyalarını Sokrates ile tanışıp onun öğrencisi olduktan sonra yakmıştır. Gerçekten de Sokrates'in öğrencisinin şairlerin sözde bilgisi veya bozuk politikacı demagojisiyle yetinmesi mümkün gibi görünmüyordu. Yine Sokrates'le tanışmadan önce doğa felsefesiyle meşgul olmuş, doğa filozoflarının eserlerini incelemenin yanında Herakleitosçu Kratylos'un kişisel öğretiminden geçmişti. Gerçekten de onun ailesinde politik önderlik neredeyse gelenekselleşmiş bir faaliyet ya da iş haline gelmişti. Yakınlarının teşvik ve telkinlerine rağmen politik kariyerden olduğu kadar tragedya yazarlığı ve doğa felsefesi araştırmalarından da vazgeçmesini temin eden şey hep aynı neden Sokrates'le tanışması oldu. Sokrates ile tesis ettiği yakın münasebet onu sadece doğa felsefesinin değil fakat tragedya ve politikanın da çürük zeminden uzaklaştıran en önemli etken oldu. O, Atina'nın gücünü ve ihtişamının dorukta olduğu döneme tanıklık edememişti. Ama Perikles demokrasisinde politik gerileme ve moral çöküntünün tohumlarını bütün açıklığıyla gözlemleme imkanı bulmuştu. Savaş bozgununun ertesindeki çöküntü yıllarını, Atina'yı bozguna götüren rüşvetçi ve beceriksiz demagogların hakimiyetinin yarattığı yıkıma tanıklık etmişti. Makedonya Kralı Filippos'un Yunan kent devletine nihai darbeyi indirdiği tarihten 10 yıl önce, M.Ö. 327 yılında ölmüştü. Buna göre hayatının akışını değiştiren birinci olay Sokrates'le tanışmasıydı.
Onun sayesinde sanat ve edebiyatla uğraşmaktan, reel siyasete girmekten vazgeçip felsefeye yönelmişti. Onun hayatının akışını tümden değiştiren ikinci ve çok daha dramatik olay, söz konusu koşullar altında hocasının başına gelenler oldu. Gerçekten de 7. mektupla junta idaresi sırasında Atina'nın yaşadığı tarihsel olayları anlatan Platon, önce junta üyelerinin başlangıçta beyan etmiş oldukları niyetlere sadık kalacaklarını ve devleti adalet yoluna sokacaklarını düşündüğünü söyler. Fakat sonra da diktatörlüğün sonuçlarına ve tiranların eski dostlarından birine gelmiş geçmiş en adil insana reva gördükleri muameleye tanık olunca ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını belirtmeden yapamaz. Bir süre sonra demokrasi yeniden tesis olunca demokratik iradenin başlangıçtaki dikkati ve özeni karşısında yeniden umutlanan Platon'un son umutlarında Sokrates'e verilen ölüm cezasının infazı tüketmiştir. O, işte bu olayın ardından politik krize bildik reformlar yoluyla bir çözüm bulunamayacağına, hasta ve aciz devlete anayasa ya da rejim değişikliğinden ibaret bir ıslah teşebbüsünün en küçük bir yararının olamayacağına kanaat getirmişti. Çağdaş politikada mevcudiyetini tespit ettiği iki büyük kusurun, Yunan uygarlığının daha önceki dönemlerde yükselişinde etkili olan demokrasinin sonunu hazırlamasının kaçınılmaz olduğunu düşünmesine yol açmıştı. Her şeyden önce güya bilgi kılıfı altında ortaya çıkan cehaletin demokraside uzman ve profesyonelin değil de vasati ve amatör olanın hakim olmasıyla sonuçlandığını savunan Platon açısından demokrasi, Atina'da sadece cahilin hatalı yönetme hakkı anlamına geliyordu. Platon'un çağdaş politikada teşhis ettiği ikinci büyük kusur, devletin kurum ve hizmetlerinin kendi bencil çıkarlarının peşinde koşanlar tarafından doldurulmasına yol açan azgın bireycilik ruhuydu. Özel olarak oligarşinin kendine özgü yanlışını veya olumsuzluğunu ifade eden söz konusu bireycilik, ona göre kent devletinin zengin ve fakir, tahakküm edenler ve bastırılanlar olarak ikiye bölünmesiyle sonuçlanıyordu. Toplumu ve devleti düşman kamplara bölen bu durum ve olumsuzluğun temelinde ise politikaya da sirayet eden madde veya para aşkı vardı. Demokrasiye özgü cehalet ya da amatörlük ise oligarşinin olduğu kadar demokrasinin de bir özelliği olan politik çıkarcılık ve bireycilik onun gelecekte hedef alacağı düşmanlar olarak Platon'un bilincine işte bu dönemde yerleşmişti. Antik kaynakların bildirdiğine göre Sokrates'in infazının ardından Platon, diğer Sokratesçilerle birlikte muhtemelen güvenlik nedeniyle Megaralı Eukleides'in yanına sığınmıştı. Sonraki 12 yıl boyunca o büyük ölçüde Sokratik diye nitelediğimiz ilk dönem diyaloglarını yazmış ve bu arada gözlem ve deneyim yoluyla görgüsünü arttırma ve düşüncesini derinleştirme yönünde kimi teşebbüslerde bulunarak seyahat etmiştir. Gittiği ilk yer matematik bilgisini geliştirmesine imkan sağlayan, daha sonra devlette savunacağı genel veya sınıflar arası bir iş bölümü ilkesini öğrendiği kadim harikalar diyarı Mısır'dır. İkinci yer ise meşhur matematikçi Theodoros ve Tarentumlu bilimum Pitagoras'larla tanışmasını sağlayan İtalya'dır. Burada Philolaos ve ona bilim, felsefe ve politikanın ideal bir sentezine erişme yönünde önemli açılımlar sağlayan Arkitas'la tanışan Platon, özellikle Arkitas aracılığıyla 1. Dionysos'un sarayına takdim edilir. O, muhtemelen prens üzerine tesis edeceği nüfuzdan faydalanarak bu dönemde önemli ölçüde oluşturmuş olduğu politik fikirlerini hayata geçirmeyi ümit etmişti. Sadece 1. Dionysos ile değil, fakat prensin karısının kardeşi Dion ile kurduğu ilişkiye dayanarak bu yönde iki ayrı girişimde bulundu. Özellikle 2. Dionysos üzerinde uygulamaya çalıştığı filozof kral tipi mutlak bir başarısızlıkla sonuçlandı. İdealist bir ahlakçı filozof ile hırslı bir aksiyon adamının bir araya gelmesi daha baştan imkansız gibi görünmesine rağmen yılmayan Platon'un bütün denemeleri başarısızlıkla karşılaştı ve en nihayetinde hayatı tehlikeye girdi. Böyle bir sicille seyahatinden dönüşünde Atina ile savaş halindeki Aigina'da karaya çıkan filozof burada esir alınarak satılmak üzere köle pazarına çıkarılmıştı. Tam bir rastlantı eseri olarak dostlarından birinin bazı kaynaklara göre Elisli Phaidon'un, bazı kaynaklara Pitagorasçı Arkitas'ın fidyesini ödemesi sayesinde ancak özgürlüğüne kavuşan Platon'un bundan sonra bu türden tehlikelerden uzak durmaya karar verdiği, politikayla sadece teorik düzeyde ilgilenmeyi seçtiği söylenebilir. Nitekim Arkitas ve Phaidon'un ödemeye kalkıştığı fidye parası onların kabul etmemesi üzerine bu parayla meşhur Yunan kahramanı Akademos'un sığınağı ya da mezarının hemen yanı başındaki bahçeyi satın alarak akademiyi kurdu. Burası en azından Avrupa'nın ilk büyük eğitim ve araştırma merkezi olmuştur. Hukuki bir statü kazanabilmek için dini bir cemaat olarak organize olan ve yıkıldığı milattan sonra 529 yılına kadar Platonculuğun merkezi olma işlevi gören okulda felsefeye yaklaşım tarzı daha ziyade geometri yoluyla gerçekleşen matematiksel bir yaklaşımdı. Nitekim Bizanslı bir dil aliminin belirttiğine göre akademinin kapısına geometri bilmeyen buradan içeri giremez diye yazdırmıştı. Eğitim felsefesini de politikaya tabi kılan Platon'un buradaki amacı, iyi eğitilip teçhiz edilmiş aklıyla yönetmesi gereken filozof kralı eğitmekti. Akademi kendisinden devlet adamları ve yasa koyucuların çıkacağı, bilim ve felsefe temelli bir politika eğitimi veren bir kurum olarak tasarlanmıştı. Gerçekten de akademi, Helenistik dönemin sonuna kadar Yunan dünyasına hukuki ve politik bakımdan şekil vermeye çalışan en önemli merkez oldu. Eserleri. Platon, akademide geleceğin yöneticilerini, kamu görevlilerini yetiştirme amacı güderken bu eğitimden faydalanamayanlar için bir takım felsefi eserleri diyalog tarzında kaleme alma cihetine gitmişti. Başka bir deyişle kurumda ele alınan konuların, burada öğretilen derslerin akademinin kalın duvarları içinde kaldığı yerde Platon dışarıdakileri de gözetecek şekilde felsefesinin sonraki yüzyıllara intikaline izin veren bazı popüler eserler yazma yolunu seçmişti. Aslında o, bu diyalogları akademinin kuruluşundan önce ya da Sokrates'in ölümünden hemen sonra yazmaya başlamıştı. Bununla da elbette esas olarak büyük bir haksızlığa uğradığına inandığı Sokrates'in hayatını meşrulaştırmak, onu ve fikirlerini tanıtmak amacı güdüyordu.
Platon akademi kurulduktan sonra da yazmaya devam etmişti. Böylelikle ona atfedilen bazı sahte ya da sözde Platonik diyaloglar bir tarafa bırakılacak olursa, otantisiteleri veya Platon tarafından kaleme alınmış olduklarından hiçbir şekilde kuşku duyulmayan 30 kadar diyalog ortaya çıktı. Söz konusu eser ya da diyaloglar elbette öncelikle antik dünyada okunmuştu. Sadece Yunanistan'da değil fakat Roma dünyasında da iyi tanınan Platonik diyaloglar Orta Çağ'a gelince Timaeos istisna tutulacak olursa Hristiyan Batı dünyasında ortadan kayboldular. Başka bir deyişle Platon'un diyaloglarının Batı'da uzun bir orta çağ boyunca varlığından haberdar olunmadı. Bu diyaloglar öyle sanılır ki 7. yüzyıldan itibaren bir bütün olarak İslam dünyasına geçti. Gerçekten de Müslüman alim ve mütercimler bu diyalogları hem orijinal Grekçesiyle korudular hem de önemli bir kısmını Arapçaya tercüme ettiler. Başta Farabi ve İbn-i Nedim olmak üzere İslami kaynaklar, İslam dünyasında varlığı bilinen, dolaşımda olup okunan 35 Platon diyaloğunun varlığından söz ederler. Diyalogların batıya geçişi büyük ölçüde 12. yüzyıl Rönesansı sırasında olmuş, onların bir bütün olarak yeniden ele alınıp incelenmeleri, tasnif edilip Latince'ye tercüme edilmeleri Rönesans hümanizmi eliyle gerçekleşmiştir. Platon'un eserlerinin batıdaki ilk toplu baskısı Latinceleştirilmiş adı Stephanus olan Henry Estienne tarafından 1578 yılında yapılmıştır. Stephanus bu toplu basım dışında diyalogların her bir sayfasını bölümlere ayırmıştır. Diyalogların bu şekilde sayfalanması ve bölümlenmesi bugün Platonik eserlere yapılan göndermelerin ana temelini oluşturur. Bununla birlikte modern diyebileceğimiz Platon okuması ve Platon yorumculuğu esas olarak 19. yüzyılda başlar. Bu dönemden itibaren Platonik diyaloglar çok yoğun bir analize tabi tutulmuş, onların kronolojisi oluşturulurken eserler çeşitli ölçütler kullanılarak tasnif edilmiştir. Bu çalışmalar sırasında Platon'un eserlerde geliştirmiş olduğu argümanlar kadar eserlerin dili ve üslubu da yoğun bir analize tabi tutulmuştur. Söz konusu inceleme ya da analiz kapsamında biri içsel diğeri dışsal olmak üzere esas olarak iki ölçütün temel alındığı söylenebilir. Bunlardan dışsal ölçüt esas alındığına denilebilir ki, antik kaynaklardan örneğin Aristoteles'ten, Numenius'tan, Sexton Empirikos'tan Platon'a yapılan atıflarla diyaloglarda gördüğümüz bir takım çağdaş kişi ve olaylara yapılan gönderimler, diyalogların birbirlerine yaptıkları referanslar titizlikle incelenmiştir. Yine aynı bağlamda Sokrates'in mahkumiyeti ve ölümü, filozofun İtalya seyahatleri, akademinin kuruluşu gibi Platon'un hayatında önemli bir yer tutan değişik olaylar göz önüne alınmıştır. Buna mukabil diyalogların incelenmesi ve tasnifi veya dönemleştirilmesi sırasında içsel ölçütler temele alındığında ya eserlerde geliştirilen öğretiler ile bu öğretilerin gerisindeki argümanlara ya da diyalogların edebi yapısı, üslubu ve kalitesine bakılmıştır. Gerçekten de bunlardan birincisi söz konusu olduğunda Platon yorumcuları filozofun etik, Etik, eğitim, politika, metafizik, psikoloji, mantık, epistemoloji ve diyalektik konusundaki görüşleriyle onun düşüncelerinin bu konularda geçirdiği değişimleri sıkı bir analize tabi tutmuşlardır. Buna mukabil ikincisi söz konusu olduğunda Platon araştırmacıları eserlerin edebi kalite ve değerini, Platon'un diyaloglarda kullandığı diyalog ve yazım tekniğini göz önüne almışlardır. Buna göre basit bir üslup ve diyaloğun sanatsal değeri yüksek olmayan yapısının bununla çelişecek başka bir ölçüt olmadıkça Platon'un gençlik diyaloglarını yansıttığı savunulurken, filozofun kariyerinde ilerledikçe diyalogların yapısının, üslubunun ve kullanılan diyalog tekniğinde geliştiği ve olgunlaştığı düşünülmüştür. Yine aynı bağlamda Platon'un kullandığı terimler ve düşüncelerini ifade ediş tarzı linguistik testlerle sıkı bir analize tabi tutulmuştur. Farklı ölçütlerin ve çok ayrıntılı stilometrik ve linguistik tekniklerin kullanıldığı bu incelemeler sonucunda Platon'un diyalogları hemen bütün Platon yorumcuları arasında tam bir fikir birliği olacak şekilde gençlik, olgunluk ve yaşlılık diye üç döneme ayrılır. Bu üç dönemin arasına da biri gençlikten olgunluğa, diğeri de olgunluktan yaşlılığa geçiş olmak üzere iki ayrı geçiş dönemi yerleştirilir. Buna göre gençlik diyalogları Sokrates'in savunması, Kriton, Ötipron, Ötidemos, Lakes, İon, Protagoras, Karmides, Gorgias, Küçük Hippias, Büyük Hippias ve Lysis'ten meydana gelir. Bu diyaloglar tarihsel olarak Sokrates'in M.Ö. 399 yılındaki ölümüyle Platon'un Sicilya ya da İtalya'ya 387 yılında yapmış olduğu seyahatin arasında kalan dönemde kaleme alınmışlardır. Bu diyalogların üçü biyografik eserler olarak da tasnif edilir. Söz konusu üç diyalog sırasıyla Ötipron, Sokrates'in savunması ve Kriton'dur. Bu diyaloglar esas olarak Sokrates'in hayatının son aylarını, hatta günlerini bize anlatır. Bunlardan Ötipron'da Sokrates'e hayatına mal olacak suçlama veya mahkeme celbinin resmi makamlar tarafından nasıl tebliğ edildiği anlatılır. Savunma ise mahkemedeki Sokrates'i, onun kendisine yöneltilen ithamlar karşısında nasıl savunduğunu anlatır. Düşünce ve hukuk tarihinin muhtemelen en önemli savunmasını ortaya koyan eserden sonra kaleme alınmış olan Kriton, hapishanedeki Sokrates'i, onun ölmeden önceki son gününü betimler. Gençlik diyaloglarının biçim açısından değerlendirildiklerinde Sokrates tarafından savunmada belirtilen çürütme, sorgulama misyonu ekseninde gelişen bir erdemlik çerçevesi içinde hayli dramatik bir yapı sergilediklerini söylemek doğru olur. Bu diyaloglar çözümsüzlükle sonuçlanan aporetik eserlerdir. Başka bir deyişle gençlik diyalogları, Sokrates'in belirli bir ahlaki erdemle ilgili olarak başlattığı tartışma üzerinde somut bir sonuca ulaşmadan gelişen eserler olmak durumundadır. Onlarda Platon'un gözettiği amaç, tanıdığı ve bildiği kadarıyla Sokrates'in karakterini, kişiliğini ve felsefi faaliyetini tanıtıp ölümsüzleştirmektir.
Bundan dolayı gençlik diyalogları Sokratik diyaloglar olarak geçer. Sokratik diyaloglar esas olarak ahlaki problemleri ele alırken özde erdemler ve erdem tanımları üzerinde yoğunlaşır. Bu erdem söz gelimi Ötipron'da dindarlık, Lakes'te cesaret, Lysis'te dostluk, Karmides'te ölçülülüktür. Platon'un eserlerinin kronolojisi veya tasnifinde birinci dönemin gençlik ya da Sokratik diyaloglarını, gençlik döneminden olgunluk dönemine geçişi temsil eden ara diyaloglar bulunur. Geçiş diyaloglarının tarihsel olarak 387 yılı ile 380 yılları arasında kalan dönemde kaleme alınmış oldukları kabul edilir. Söz konusu diyaloglar sırasıyla Meneksenos, Menon ve Phaidon'dur. Bu geçiş diyaloglarında gençlik diyaloglarının tersine ilk kez olarak bir takım pozitif öğretiler öne sürülür. Başka bir deyişle bu eserlerin en önemli özelliği onların Platon'un artık Sokrates'in görüşlerini aktarmakla yetinmeyip kendi görüşlerini oluşturma yoluna girmiş olmasını gözler önüne sermelerinden meydana gelir. Bu durumu ilk olarak İtalya ziyaretinin hemen ertesinde yazılmış olan Meneksenos'ta açıklıkla görebiliriz. Sofistlerin felsefesini ve eğitim araçlarını daha önce gençlik dönemi diyalogları olarak Protagoras ve Gorgias'ta eleştiri dozu yüksek olmayan bir dille aktarmış olan Platon, bu eserde sofistlik ve sofistlerin öğrettiği retorik sanatıyla ilgili nihai kararını vermiş olarak karşımıza çıkar. Ama çok daha önemlisi Menon ve Phaidon'da Platon felsefesinin iki önemli öğesini ortaya koymaya, yani metafizik öğretisiyle epistemolojisinin ana hatlarını ifade etmeye başlar. Söz gelimi Menon'da bilginin matematikte olduğu gibi ezeli ebedi doğruların bilgisi olduğunu, bu bilginin a priori bir bilgi olmak anlamında anımsamaya dayandığı dile getiren Pitagorasçı kaynakları açık olan bir epistemolojiyle karşılaşırız. Burada sözü edilen ruhun ölümsüzlüğü meselesinin ana konusu olduğu Phaidon'da ise bu kez söz konusu bilginin objeleri oluşturan idealara ilk kez olarak gönderme yapılır. Olgunluk dönemi diyalogları Devlet, Phaedros ve Kratylos adlı diyaloglardan oluşur. Yeri epeyce tartışmalı olan diyalog Şölen'dir. O, pek çok yorumcuya göre bir geçiş eseridir. Bununla birlikte azımsanmayacak bir grup yorumcu veya Platon araştırmacısı da onu olgunluk dönemi eserleri arasına yerleştirir. Olgunluk dönemi eserlerinin en temel özelliği bu diyaloglarda artık tam olarak şekillenmiş Platon'a ait bir sistemin bulunmasıdır. Bu sistemin merkezinde ise idealar kuramı bulunur. Platon'un sistemini, temel öğretilerini ortaya koyan söz konusu olgunluk dönemi eserleri yaklaşık olarak 380-360 yılları arasında kaleme alınmıştır. Bu dönemin diyalogları çok daha az dramatik olup Sokratik diyalogların eğreltiliğinin ve negatif tutumunun epey uzağına düşerler. Burada da aynen ilk dönem diyaloglarında olduğu gibi Sokrates yine baş konuşmacı ya da tartışmacıdır. Sokratik diyaloglarda söz konusu olan moral bilgi ve ahlaki erdeme dönük ilgi, olgunluk dönemi diyaloglarında da devam etmekle birlikte Platon'un bu eserleri yazdığı sıralarda ilgisinin teknik anlamda daha soyut ve felsefi konulara kaydığı görülür. Zira bu diyaloglarda metafiziksel ve epistemolojik meselelere daha büyük bir ağırlık verilir, oralara daha güçlü bir biçimde vurgu yapılır.
Gençlik diyaloglarıyla olgunluk dönemi diyalogları arasındaki en çarpıcı farklılık idealar kuramından oluşur. Platon bu diyaloglarda idealar kuramının metafiziksel, etik, epistemolojik ve mantıksal boyutlarını antropolojisi ve politika anlayışıyla ilişki içinde göz önüne serer. Dönemin en temel eseri hiç kuşku yok ki devlettir. Platon'un diyaloglarının kronolojisinde dördüncü sırayı Platon'un filozof ve yazar kariyerinde olgunluktan yaşlılığa geçiş temsil eden ara diyaloglar oluşturur. Bu eserlerin tarihsel olarak M.Ö. 360 ile 355 yılları arasında kalan bir dönemde kaleme alındıkları sanılmaktadır. Bu diyalogların sayısı tıpkı birinci döneminin diyalog sayısı gibi 3'tür. Söz konusu diyaloglar Parmenides, Theaetetos ve Phaedros'tan meydana gelir. Bu dönemi tanımlayan, hatta dönemin diyaloglarını birleştiren en önemli husus, onlarda Platon'un ilk kez olarak sistemine, özellikle de idealar kuramına eleştirel bir gözle bakmaya başlamış olmasıdır. Nitekim Parmenides'te idealar kuramının yol açtığı güçlük ve zorluklar üzerinde yoğunlaşılır. Theaetetos ise algının bilgi olma iddiasını tartışırken öyle sanılır ki Platon bir yandan da kendine idealar kuramı olmadan bilgi problemine bir çözüm getirip getiremeyeceğini sorar. Platon'un yazar kariyerindeki son evreyi yaşlılık dönemi diyalogları meydana getirir. Olgunluk dönemi diyalogları arasında Sofist, devlet adamı, Timaios, Kritias, Filebos ve yasalar bulunur. Söz konusu eserler M.Ö. 355-347 yılları arasında kaleme alınmışlardır. Bu diyaloglarda anaplatonik öğreti, geçiş döneminin eleştirilerinin ardından nihai şekliyle sunulur. Olgunluk dönemi diyalogları temel eserinin devlet olmasına benzer şekilde dönemi bu kez bir üçlü olabilecek en iyi şekilde karakterize eder. Bu üçlü de devlet adamı, Filebos ve Timaios'tur. Buna göre teleolojik dünya görüşünü hiç terk etmeden devam ettiren ve bu çerçeve içinde evrende olduğu kadar insan ve toplumda da düzeni arayan Platon, herhangi bir varlığı iyi yapan şeyin ondaki düzen, birleşenleri arasındaki uygun ölçü ve oran olduğunu belirtmeye her üç özel bir önem atfeder. O, bu eserlerde etik ve politika ile metafiziği, beşeri olan ile kozmik olanı eşsiz bir biçimde bir araya getirirken, aynı düzenin evrende olduğu kadar insanda ve toplumda da olduğunu ortaya koyar. O, Timaios'ta bunu evren, Filebos'ta insan ve devlet adamında toplum açısından ortaya koyar. Demek ki yaşlılık diyalogları ile olgunluk diyaloglarını özellikle içerik yönünde birleştiren en önemli husus budur. Yani teolojik evren görüştür. Farklılık ise politika felsefesinin veya düzen olarak adalet telakkisinin bu dönemde iki diyalogla temsil edilmesinden de anlaşılacağı üzere siyaset teorisinin biraz daha öne çıkmasından meydana gelir.
Bir başka önemli farklılık son iki dönemde, yani olgunluktan yaşlılığa geçiş evresiyle yaşlılık dönemi eserlerinde Sokrates'in rolünün azalmasından ve diyaloğun özellikle gençlik döneminde çok öne çıkan dramatik karakterinin tümden kaybolmasından meydana gelir. Sokrates sadece Filabos ve Theatetos'ta baş konuşmacıdır. Diğer diyaloglarda Platon'un baş sözcüsü değildir. Yasalarda ise hiç görünmez. Yine son dönem diyaloglarında sonradan zoraki bir biçimde diyaloğa dönüştürülmüş olduğu sanılan uzun sunum ya da serimlerin belirleyici olmaya başladığı deneme formu ağır basar. Ahmet Cevizci.